Kadıköy İmam Hatip Lisesi dıştan göründüğü gibi olmayan, içine görünce havasını alabileceğiniz, yani diğer okullardan çok farklı bir okul.
Başka bir okul değil, başka bir İmam Hatip değil. İmam Hatip diye hiç değil. Sadece Kadıköy Anadolu İmam Hatip Lisesi olduğu için bundan gurur duyuyorum.
Kadıköy Anadolu İmam Hatip'te okumak benim için çok güzel bir şey.
Buranın eteğini giymek bile sokakta yürürken bence bir ayrıcalık. Hani başka İmam Hatip'ten kızlar görünce bile bilmiyorum, ben kendimi onlardan farklı hissediyorum. Burada okumak çok güzel.
En iyi eğitim veren okulu olarak düşünüyorum. Disiplini olarak olsun, öğretmenleri, öğrencileri, hocalarıyla öğrencileri arasındaki ilişkileri bakımından olsun, yani İstanbul'un en iyi okulu olarak düşünüyorum.
yedi sene önce geldim bu okula, ilkokulu bitirdikten sonra. Yani burada büyüdüm. on bir yaşındaydım. Daha hiçbir şey, yani gözüm burada açıldı diyebilirim. Zaten ilkokulda e, kimsenin böyle çok güzel hatırlayabileceği anıları yoktur. Benim de bütün anılarım, bütün hayatım burada geçti.
Yani biz dersler noktasında olsun, kendilerini tamamlama veya lise sonrasındaki hayatlarını düzenleme noktasında olsun bir gayret içerisindeler. E, bu da hem sevindirici hem de ben kendi açıma söylüyorum, kıvanç duyucu bir şeydir.
Hocalarımızla okul dışında biz bir baba oğul gibiyiz, abi kardeş gibiyiz.
Dostluk var, kardeşlik var, sohbet var. Çok farklı şeyler. Yani hocalarla dersler, ne kadar ders yapıyorsak o kadar da sohbet ediyoruz. Yani hayatı öğreniyoruz, hayatı anlatıyorlar. Yuvadan uçan kuşlar gibiyiz şu anda.
Dört yıl bu okulun koridorlarında koştuk, oynadık, bahçesinde koştuk, ne, kantininden alışveriş yaptık. Hocaları gördük, kimi zaman saklandık, kimi zaman yanına gittik. Şimdi de bir anda oturduğun, kalktığın noktadan ayrılmak tabii insana bir hüzün veriyor.
Bizimle daha çok ilgilenenler on birinci sınıflar olduğu için daha yakın oluyor onlar bize. Mezun olmak bence çok güzel ama kötü yanları da var. Mesela arkadaşlarınızdan ayrılmak, hocalarınızdan, sınıfından, o bahçeden, hatta yani yazılı olmak, sözlü olmak bile isterler. Diğer arkadaşlarıyla buluşmak, konuşmak, hiç sevmediği bir arkadaşıyla karşılaşınca ne kadar mutlu olurlar. Belki bir tren istasyonunda, belki bir limanda mutlaka karşılaşırlar bir yerde yani. O anılar mutlaka canlı kalır.
Arkadaşlarımızı camdan sarkıttığımız da oldu. Sırılsıklam ıslattığımız da oldu. Kardeş gibiyiz biz arkadaşlarımızla, sınıfımızda.
Gidiyoruz. Gerçekten çok üzgünüm. Yani e, ben bu okula her sabah büyük bir heyecanla geldim. Her sabah isteyerek geldim. Hiç böyle gitmesem, bugün de gitmeyeyim falan dediğim olmadı. Hatta arkadaşlarla konuşup işte yarın gelmesem mi falan dediğimde bile ertesi gün kendimi okulda buldum.
Bu sevgi dolu acıyı her sene yaşıyoruz. Bir sonraki nesilde tekrar bir yeni umut buluyoruz.
Bu okuldan çıkıp da daha iyi bir yere gidip bu okuldaki hocalarımızı işte bu benim öğrencimdi dedirtmek umudu var içimizde.
Çok şey öğrendik buradan, hocalarımızdan, arkadaş gibiydik. Çok e, samimiyet var bir kere burada. Güzeldi yani.
E, ayrılık insanlar içindir. Ayrılık her zaman insana dokunur. Onlar kendisini tamamlayıp mezun olsalar bile üç yıl, dört yıl bir arada durduğunuz insanlardan ayrılmanın, kopmanın insan üzerinde bir hüznü, dramatik bir yanı oluyor. Bu biraz daha e, katığı sevinç olan bir ayrılık diyelim.
Buradan hepten ayrılmayacağım. Bağlantılarımı tamamen koparmayacağım.
Yani ayrılmıyoruz. Ee, ölüm ayrılığı yoksa ayrılık yoktur diye düşünürüm.
Ben bu okula geleceğim, seneye de geleceğim, ondan sonraki sene de geleceğim, ondan sonraki sene de geleceğim. Hep geleceğim yani. Bu okul benim e, benim için çok değerli, gerçekten ikinci evim. Öyle.
Yani mutlaka görüşeceğiz. Mutlaka gelecekler, mutlaka biz ziyaret edeceğiz. Bunları hep biliyoruz. Geçmişten beri yaşadığımız budur zaten. Giden gitmiyor bizde.
Yani birlikte olsak da oturup okuldan, dersten kaçmalarımız olmayacak, yaptığımız muziplikler olmayacak, ders kaynatma çabalarımız olmayacak, kopya çekmelerimiz olmayacak. Bence çok şey kaybedeceğiz bu okuldan gidince, çok şeyden mahrum kalacağız. Ve bunun acısı ciddi şekilde çok yakıyor beni.
Dört yıl öncesi. Bilmem kaç asır gibi geçti. Bilmem kaçı sonbaharla, bilmem kaçı yazla geçti. Ben sana yazdım dertlerimi. Sıralarına kazıdım sevinçlerimi. Ama yine sonbaharındayım çaresiz. Kışının yağmurlu sokaklarında ıslanarak, yazının sıcağından kavrularak, sonbaharını da ıhlamur kokularıyla geçirdim. Başım dik, alnım aktı çünkü hüznümün sebebi bile güzel kaldı. En güzel rüyaları süsleyen, öğüt veren, en berrak yağmurları armağan eden ve en derinimde sevdirebilen sendin. Ama yine sonbaharındayım çaresiz.
Bir güncük daha kalmamı sen de istersin biliyorum. Sokağından geçerken sunduğun her gülücükten anlıyorum bunu. Hep böyle olur musun peki? Kavgalarla varlığından çalınıp sevdanın yoluna baş koyanların İmam Hatibi. İstanbul gibi şehir, Eyüp Sultan gibi cıvıl cıvıl, Ayasofya gibi dimdik ve hakikat kadar özgür.
Benim e, öğrencilere tavsiyem e, İmam Hatipli olduklarını hiçbir zaman unutmasınlar. E, İmam Hatipli olmak ayrıcalıktır. Kadıköy Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi olmak da daha güzel bir ayrıcalıktır. Bunu hiçbir zaman unutmasınlar. Birbirleriyle olan e, ilişkilerini, ilgilerini, alakalarını kesmesinler. Birbirleriyle sürekli kenetlensinler. Doğru bildikleri yoldan asla e, ayrılmasınlar. E, bu yolda tek başlarına da kalsalar yürümeye devam etsinler. Doğruluktan, güzellikten ayrılmasınlar.